Aa, artık gelmiş olmam lazım. Bir dakika, yoksa gelmişiz. Oğlum vallahi mı? Vallahi da şaka gibi. <laughs> Ya arkadaşlar sonunda bir buçuk saattir yürüyorum. Oh, sonunda geldim. Vallahi çok iyi duruyor lan. Şu anda gözlerim yaşardı. O kadar para verdim ben buraya. Evet arkadaşlar bakın şu anda kendime bir tatil evi aldım. Yani normal evim vardı ama birazcık da bir tatil evi alayım dedim. Kendime çok para harcadım buraya. Bir kapatamadım ha. Tamam. Arkadaşlar çok iyi gözüküyor be. Çok sevdim ben burayı şimdiden. O içinde balıklar bile var. Vallahi burada çok güzel günler geçireceğim gibi duruyor. Eve bakın ya, mükemmel. Hadi şöyle bir gelelim. Oha, balkonu var. Hadi bakayım bir balkona. Allah, oyun kastı. Hadi balkon. Ya merdiven. Ne oldu lan? Oh. Oh tamam be, geldim sonunda, bir bakalım şuraya. Oy. Yani biraz simetri hatası olmuş ama olsun yani. Arkadaşlar bayağı iyi günler geçireceğim gibi geliyor buraya. Yani ben buraya bir beş altmış dörtlük stek elmas blok mu ne harcadım arkadaşlar. Tüm birikimimi ben buraya yatırdım. Çünkü burayı e, kışları falan kiraya vermeyi düşünüyorum. Zaten e, konumunu falan hesaba katarsak bayağı bir kira alırım ben sadece bir günden. Yani bayağı iyi. O içi de bayağı güzel. Bak burada aksiye koyabileceğim bir yer var. Yani bayağı iyi. Ya burada merdiven kalmış. Neyse bir şey olmaz. Şimdi bir yatalım, bir uyuyalım, bir sabah olsun. Bir, bir sabah olsun. Heh, hadi hadi hadi. Heh. Oh tamam, yağmur da geçer birazdan. Geçecek mi? Geçti. Yani bayağı iyi gerçekten, bayağı iyi, çok kullanmam iyi olmuş bayağı yani. Şimdi bayağı güzel, <laughs> çok bayağı kullandım. Ha, dur, bana şey demişlerdi. İlk iki sandıkta aynen yiyecek var. Buraya da kokonatları koymuşlar. Tamam be, bayağı yani ben burada yaşarım. Çok güzel. Bakın aksi de burada. Şimdi eşyalarımı getirmiştim bir şalkırın içinde. Oo, bayağı getirmişim ya, ben az getirdim diye hatırlıyorum. Tüm şalkırı doldururum yani. Şimdi şunu kır. Tamam, şalkırı koyamıyorum. Nasıl koyacağım lan ben şalkırı? Şalkırı, heh. Tamam. Bakın bayağı bir eşya getirdim. Şurada e, aksolotl kılıcım var, muzlarım var. E, ne bileyim silah getirdim, elmas getirdim kendime biraz. Altın blok getirdim arkadaşlar. Altın blok Minecraft'ta kuruş olarak kullanılıyor ama e, bloğu normal altın olarak kullanılıyor. Şimdi de size bir set göstereceğim. Heh, nasıl olmuş arkadaşlar? Böyle bir set aldım kendime, böyle dinozor seti, bayağı iyi. Yani şapkası güzel durmuyor pek ama onu çıkartırız, bir şey olmaz. Yani bayağı korkunç olmuş. Neyse onu bunu boş ver de şimdi e, ben bir ne yapsam yani bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. E, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yani zaten daha sonra maceralar yaşarız belki burada. Şu halıyı da nereye koyayım, envanterimde bir şey var mı? Yok. Durun şu halıyı koyayım, sözüme devam ederim.
Durun. Heh, tamam. Açayım şimdi şalteri. Açamıyorum. Neyse bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, zaten e, bugünlük bu kadar olsun. Size evi gezdirmek istedim böyle. <laughs> Yine ev gezdiriyorum da bir şey olmaz. O zaman görüşürüz.